Yapılacak ve saat 18'de başlayacak. Değerli izleyiciler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ Genel Müdürü Alpaslan Baki Ertekin, Pazar günü koşulacak 35. Vodafone İstanbul Maratonu öncesi Fenerbahçe Televizyonu'nun sorularını yanıtladı. Dünya standartlarında bir organizasyon düzenlediklerini belirten Alpaslan Baki Ertekin, tüm İstanbulluları koşuya davet etti.
Şimdi biz uzunca yıllar Avrasya Maratonu ismiyle koştuk. Bu seneden itibaren İstanbul Maratonu olarak koşacağız. Çünkü Türkiye'nin en iyi bilinen markası ve kendi kendini anlatan markası İstanbul. Biz Avrasya Maratonu'nu yurt dışı maratonlarda tanıtmaya gittiğimizde insanlar bize Eurasia'nın neyi tanımladığını, Avrasya'nın ne demek olduğunu soruyorlardı. Ama bugünden itibaren mesela biz New York Maratonu'ndaydık ve İstanbul Maratonu olarak bir stand açtık. Herkes gelip bize İstanbul'la ilgili anılarını anlattı. İstanbul'u bize anlattılar. Yani Avrasya'yı biz anlatmak durumunda kalırken şimdi insanlar İstanbul'u size anlatıyorlar. Bu da ne kadar doğru bir karar verdiğimizi gösteriyor. Biz yaklaşık 4 yıldır zaten bütün büyük majör maratonlara gidiyoruz. Onları yerinde inceliyoruz ve bakıyoruz, yani bir benchmarking yapıyoruz, kıyaslama yapıyoruz. Biz ne durumdayız, onlar ne yapıyorlar? İşin gerçeği organizasyonla ilgili, yani şunu bizden çok daha iyi yapıyorlar diyeceğimiz bir şey yok. Bununla iftihar edebiliriz. Yani bugün New York'ta yapılan maratonun maraton kalitesi neyse, Londra'da yapılanın, Berlin'de yapılanın neyse, emin olun İstanbul'da da aynı profesyonellikle yapılıyor. Fark var mı? Evet, fark var. Fark katılımcı sayılarında. Biz burada 20 bin tane çipli atlet koşturacağız. Maratonda New York'ta sadece maratonu 45 bin kişi koşuyor. Buradan da çıkan bir sonuç var. Avrupa'da, Amerika'da bu tür maratonların koşulduğu şehirlerde insanların düzenli spor yapma alışkanlıkları oldukları için bu mesafeleri koşabilmeye cesaret edebiliyorlar. Ama Türkiye'de biz maalesef düzenli spor yapmıyoruz. Düzenli spor yapılmadan da bu mesafeleri koşabilmek mümkün değil. Ben buradan Fenerbahçe TV aracılığıyla herkese diyorum ki ne olur düzenli spor yapmaya başlayın. Sadece yılda bir kere gelip maratonda koşmak için değil ama hayatınızın yaşam standardını yükseltmek için, daha kaliteli bir yaşam sürmek için spor şart. Bunu ben de demiyorum. Bunu bizim işbirliği yaptığımız Türkiye Diyabet Vakfı da söylüyor, Türk Kalp Vakfı da söylüyor. Düzenli spora başladıkları zaman zaten otomatik olarak yıl sonu için kendilerine bir hedef koyacaklar. O hedefte lütfen gelip İstanbul Maratonu'nda koşmak olsun. Halk koşusuyla ilgili olarak 120 bin kişiyle sınırlandırma yapıyoruz. Bunu geçen sene de yapmıştık ve geçen sene insanları gruplar halinde yürütmüştük. Bu sene biraz daha bu işi disiplinli yapacağız. Nasıl yapacağız? Biz her sene halk koşusunun startını Altunizade Köprüsü'nün altında başlatıyorduk. Bu sene yine halk koşusunu insanları orada toplayacağız. Ama startını 800 metre aşağıda, köprüye daha yakın bir noktada yapacağız. O 800 metrelik mesafe içinde de gelmiş olan, halk koşusu için gelmiş olan insanları 3 gruba böleceğiz.
40'ar bin kişilik 3 gruba böleceğiz ve bütün bunları anonslarla yapacağız. Vatandaşlarımızı sürekli anonslarla işte birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup diye o 800 metrelik yola yerleştireceğiz ve ikişer dakikada bir start vererek 3 grup 3 start vermiş olarak biraz daha rakamları küçülterek daha sorunsuz bir start vermiş olacağız. 2 yıldır altın maratonuz zaten. Altın maraton olabilmek için de iyi dereceler koşmuş olan erkek ve kadın atletleri buraya getirtmeniz gerekiyor. Bu sene de altın maraton olacağız. O atletlerin davetini yaptık. Ama bu atletlerin içinde olmayan, bugüne kadar hiç maraton koşmamış olan, orta mesafe koşucusu, 5000 10.000 koşmuş olan Elvan ilk defa bir maraton koşacak. Elvan'dan umutluyuz çünkü bizim biliyorsunuz ödüllerimiz bir atletin Türk olması durumunda birinci gelen iki katı. Yani 50 bin dolar kadınlarda, 50 bin dolar erkeklerde ödülümüz var. Elvan birinci gelirse 50 bin dolar değil 100 bin dolar ödül vereceğiz. Bu ödülü de vermeyi çok istiyoruz. Bu Elvan'ın ilk ciddi maratonu, kendi ülkesinde koşuyor, kendi seyircisiyle koşuyor. O zaman buradan İstanbullulara bir çağrı yapalım. Diyelim ki eğer 17 Kasım Pazar günü evinizde yapacak çok daha iyi bir işiniz yoksa, gelip kaydolup da İstanbul Halk Koşusu'nda da koşmuyorsanız, yürümüyorsanız lütfen parkura çıkın, Elvan'ı ve diğer atletleri destekleyin.
Yurt dışından haberlere geçmeden önce dış basında öne çıkan başlıkları sizlerle paylaşıyoruz.
Manchester United'ın savunma oyuncularından Phil Jones, takımla ilgili İngiliz